Merhaba. Sicilya Adası'nın en büyük kenti ve başkenti Palermo'dan ikinci büyük kent Katanya'ya yolculuğumuz başlıyor. Evet, işte o yeşil otobüsler Türkiye'de firma olarak var mı yok mu bu tam emin olmadığım için ismini söyleyemiyorum. Palermo Katanya arası sadece e, koltuk seçimiyle dahil on dört euroya gidiyorum. Online biletimi gösterdim. Şimdi Katanya yolculuğumuz başlıyor. Sicilya'da üç saat keyifli olacak. En önü seçtim size de güzel görüntüler vermek için. Hadi bakalım. Merhaba Katanya. Evet, merhaba Katanya. Sicilya'nın ikinci büyük kentine az önce otobüsten e, indim. iki yüz doksan üç yüz bine yakın nüfusuyla Katanya, Akdeniz'e e, kıyısı olan, sokulan İonya Denizi'ne kıyısı olan ve Etna Yanardağı'nın eteklerinde kurulmuş bir şehir efendim. Evet, Etna Avrupa'nın çağımızdaki en faal yanardağı. Hani çok gezenti şansı şanssızlığa döner mi bir sabah Etna ile uyanır mıyız deriz ki Etna bulma dünyası, ne yapalım. Evet, e, <laughs> Katanya'yı e, daha çok e, yıl boyunca Etna Yanardağı'na gelen turistler için ne göreceklerse taş toprak tüf. E, ve tabii kıyısına, deniz kenarına gelen turistler için çok fazla duymuşsunuzdur.
Burası Afrika'dan gelen sıcak rüzgarların önünü kesecek bir e, burun kara parçası olmadığı için e, iklim olarak Sicilya'nın çoğu yerinden yumuşak olan ve e, plajları ta- tercih edilen bir şehir olarak biliniyor. Katanya'dayız. Katanya'yı sokak sokak, cadde cadde gezeceğiz. Önemli yerlerini, binalarını göreceğiz. Çok gezenti e, daha ziyade bir e, şehir inceleme programı biliyorsunuz. Yıllardır duyuyoruz, duyuyoruz. Palermo, Palermo neresi? Katanya, Katanya neresi? Onları e, gezmeye, görmeye geliyoruz işte. Ah, Güney İtalya trafiği, Güney İtalya araçları. Ben e, yıllar önce Napoli'deyken o zaman program yapmıyordum. Bütün araçların sağı solu kırık döküktü. E, çünkü zaten yine çarpılacak diye virajlarda ya da birbirine karşılaştığında yaptırmıyorlarmış. Palermo'da da öyleydi. Şimdi Katanya'da da böyle. Böyle araç kiralayalım, e, gezelim rahatlığı pek olmayabilir. Dikkat edin. Çünkü zaten park yeri bulmak sokak aralarında mümkün değil. Bir de araçlar biraz böyle birbirlerine sürterek geçiyorlar dar sokaklar. O yüzden gerek yürüyelim gerek e, toplu taşımaları kullanalım ama sokakları gördüğünüz gibi sıra sıra araçlar. Katanya'da da manzara böyle. Yeni açılmış otele rastladık. Çok thank you. Grazie diyoruz.
Grazie a voi.
Ee, <laughs> evet, hem de e, dahilmiş e, breakfast'ımız, yani kahvaltımız. E, güzel bir başlangıç oldu Katanya'da. E, otel yeni, gayet güzel. E, şimdi ben e, odama gidip biraz dinleneceğim. Yine otelimizi de gösterelim. Katanya'da şartları gayet güzel. Keyifli bir otele yerleştik. Tertemiz. Yepyeni. Palermo nüfus olarak daha kalabalık ama Katanya daha geniş caddeler ve meydanlardan oluştuğu için insanlar doldurmuş buraları ve bana daha kalabalık izlenimi verdi. Halbuki Katanya Palermo'dan daha küçük.